Celal Kün. Diğer adıyla Maraşlı. Mesleğin?
Askerim. Yani askerdim. İki yıl oluyor. Emekli oldum.
Lütfen.
Astsubay Başçavuş. Özel kuvvetlerdeydim.
O günü anlatabilir misin bize?
Her şey birdenbire oldu. Sanki bu dünyada değil gibiydim. Sanki ruhum bedenimden çıkmış, yavaş yavaş yükseliyordu. Cennetin kapısında sandım kendimi. İçeri gireyim dedim. Meğerse cehenneme girmişim.
Bakar mısın? Tek atışta adamı alnının çatından vurmuşsun. Mesleğin ne senin?
Eski askerim ben. Özel kuvvetçiydik.
Niye söylemiyorsun kardeşim?
Sormadan söylemek hamlıktır derler. Daha çıkmak ister misin kardeş?
Bir teklifin mi var?
Beş dakika veriyorum sana.
Gitmezsem ne olur? Gırtlağını keserim burada senin.
Gözümün içine bakıp benim canımı alacak adam anasının karnından doğmadı. Delik deşik ederim seni burada.
Sen şu haline bir baksana. Sen daha kim olduğunu bile bilmiyorsun.
Ben senin babanım oğlum. Mehmet.
Ben oynayamadım galiba kardeş. Ben Mehmet değilim. Celal Kün'üm ben.